Herkese selam arkadaşlar. mister Click kanalına hoş geldiniz. Bugün Renekton oynuyoruz. Renekton öğretici videosu çekiyorum ve karşımızda yüz altmış altı K Jax var.
A jolt and then you'll die.
Lane'de zorlanacağımı düşünmüyorum ama Jax birazcık korkutmuyor değil açıkçası. Çünkü yüz altmış altı K Jax'ı var. Ve bu elolarda birazcık zorlanabiliriz arkadaşlar. Çünkü takımımızın ne yapıp ne edeceği hiç belli olmuyor. Ondan dolayı biz lane'imizi kazanmaya bakıp güzel bir oyun geçirmeye çalışacağız. Ve sizlere de Renekton öğretici çektiğim için Renekton nasıl oynanır, hangi itemlerle başlanır, hangi skill'ler ilk önce açılır, ne yapılır, dakika kaçta şu yapılır, şu yapılır, her şeyi anlatacağım arkadaşlar. Çok güzel bir video olacak. Ondan dolayı sakın sakın hiçbir yere atlamayın ve siz de artık Renekton oyunu oynayabileceksiniz bu videodan sonra. O zaman minyonlarımız da geliyor, oyunumuza geçelim arkadaşlar. İlk önce Q açıyoruz arkadaşlar. Lane'i böyle freezeleyerek, dondurarak, yavaş yavaş oynayarak başlıyoruz. Çünkü Jax ilk level'larda çok güçlü. Farm kaçırdık bir tane, sıkıntı yok. Jax ikinci level oldu mu üzerime atlayacak diye düşünüyorum. Çünkü birazcık bana yakın oynuyor. E açmış zaten ilk. Ben W açar diye bekliyordum ama E açmış. İkinci E açıyoruz arkadaşlar. İlk önce Q, sonra E. En son W açıyoruz. Şöyle kötü oynadık burayı. Şöyle can çalalım. W'da açtıktan sonra ilk önce Q fullüyoruz. Sonra E fullüyoruz. Çünkü E'nin bekleme süresi birazcık fazla. Onu azaltmak için ve minyonların üzerinden atlayınca aynı bu şekilde iki kere kullanabiliyoruz E'yi. Ondan dolayı E bizim için çok önemli bir silahımız. Dediğim gibi şöyle counterlayabilirdik ama aldım mesela ben bu matchup'ı. Tamam, aldım onu, flash yok. Bir izlemek daha doğru olur. Bakın çok rahat E ile kaçabiliyoruz. Şuraya ward'ımızı koyalım. Şuraya ward'ımızı koyalım. Buraya böyle o E'sini kullansın. Çok güzel. Şöyle Q'yu da vurduk mu adam öldü. Adam öldü arkadaşlar. Tutuşturumuz da var. Ultimiz de var. E'miz geldiğinde kule altını çok rahat kesebiliriz. Adamın E'sini unutmamak gerekiyor bu arada. Dediğim gibi. Öldü şu an bu.
Flash'ım da geliyor. Flash'ımızı kullandık. Adam öldü. Lane'de bayağı öndeyiz. Hiç sıkıntı yok. Farmımız sadece E'sini yememek lazım. Q'yu çok kötü attık. Q'yu sonradan atmamız lazımdı. Ondan birazcık sıkıntılar oldu. Ultimiz geliyor aslında. Ulti ile lane'de kalabiliriz. Şuradan can çalmamızı da yükleyelim. Çok rahat kesiyoruz abi adamı dediğim gibi. Ultimiz, tutuşturumuz, her şeyimiz vardı. Çok rahat da kestik. Fiddlestick en son middeydi. Büyük ihtimal bana doğru geliyor. yüz seksen altı K Jax'a karşı lane'i abi eziyoruz ya adamı. Bir tane daha plate alabiliriz bence. Zorlayalım birazcık. Tamam, çok rahat. E ile çıktık. yüz seksen altı K Jax'a karşı adamı oyundan soğuttuk arkadaşlar. Bu kadar basit. Şu an bu Jax oyundan soğudu. Bu Jax'ın geri dönüşü yok. Kule altı neye basacak? E'ye basacak. Bak burada bana dalabilirdi aslında. Aramızda iki level fark var ama dalabilirdi. En azından ee, canımı azaltabilirdi takasa girerek. Çok güzel abi. Kule altında bu adamı kesmeye hiç uğraşmayacağım. Çünkü adamın E'si var. Kule altında Jax'ı kestik mesela şu an. Flash, ultim var. E var. Flash'a gerek yok abi. E ile çok güzel işler yapabiliriz. Çok güzel. E yok. Flash'ımızı attık. Tamam, o adam bana yetişemez bu durumdan sonra. Benim Q da var. W de var. Tamam, çok güzel. Nice try yazalım. Ninja tabimizi aldık. Şu an ikinci item olarak Karabalta çıkıyoruz arkadaşlar. Şuradan da bir tane damage vurmak için uzun kılıç aldık ve lane'imize geri gidiyoruz. Durumumuz çok iyi. yüz seksen altı K Jax'a karşı adamı lane'i dar ettik. Ne plate verdik ne bir şey verdik. Kulenin canı bile azalmadı arkadaşlar. İlk önce Q sonra E. Söylediğimi hatırlamıyorum ama ikinci E fullüyoruz. Şuradan bir tane damage vurduk mu? Tak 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 tak.
Ha bu, bu kule gitti. Tamam, tutuşturu bıraktık. Ölmedi büyük ihtimal. Ölmüş, tamam. Abi gördüğünüz gibi bu kadar basit. Benim dediklerimi yapacaksınız. Videoyu sonuna kadar izleyeceksiniz. Bu kadar bitti abi. Videoya like atacaksınız ve ben böyle öğretici videoları daha çok çekeceğim. Hiç M R'ım yok benim. Ondan dolayı kaçacağım direkt. M R'ım hiç yok. Ama bu birazcık kaşınıyor sanki. Çok azıcık kaşınıyor. yedi yüz gold'u bana verecek herhalde. W'm geldiğinde bu arkadaş öldü. Sen öldün birazcık sanırım. bin gold'u kattık abi. Bota da gidelim. Drake var. Drake alalım. Bizim bot lane birazcık, evet, Drake'leri almış. Ben farkında değilim. Tam oradan bir kill çıkarttık. İkinci kill'i çıkartır mıyız bilmiyorum. Gel bakayım kanka. Orada Q geliyor. Flash'ımız da var. Tam tutuştura attık. Çok güzel. Abi dediklerimi yaparsanız oyunu kazanmamak için neden yok arkadaşlar. Dediklerimizi yapın. Dediklerimi daha doğrusu yapın. Oyunu kazanmamak için sebep yok. Jax daha kuleye yeni vurmaya başlıyor. Tamam, Veigar gitti. Gel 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 gel. Burayı kazandık abi. Oh, kazandık burayı. Kazandığımızı söylemiştim herhalde. Peki. Double kill ve oyun G G. G G, oyun bitti arkadaşlar. Bu kadar. Oyun bitti. Shut the fuck up diyor ama oyun bitti kankam. Yani bu bir gerçek. Oyun burada bitti.
Kilimi çalmasa iyiydi be. Buradan bir base atalım abi. Death Dance'imizi tamamlayalım. Öldün kanka sen. Yani çok kötü oynuyorsun ama bu kadar da olmaz. Aa, şunlar da kesmek gerekiyor mu? Bence gerekmiyor abi. Hiç zorlamaya gerek yok. Death Dance'imizi alalım. Oyunu finishleyelim. on bir bir iki Renekton. yüz seksen altı K Jax'a karşı on bir bir iki oynuyoruz. Abi direkt çıkıyor. Play for Drake. Bunu e, son Drake'i şey için oynamamız lazım. Ejder için oynamamız lazım. Çok güzel double buff var üstünde. E, şeyin bitiyor ama. on saniye var. Kırmızı güçlendirmem bitti. Sadece mavi güçlendirme. Abi niye gözüküyorsun? Öldün kankam sen. Godlike. Ya bana karşı mı geliyorsunuz abi? Bana karşı mı geliyorsunuz ya? Bana karşı mı geliyorsunuz? Siz kafayı mı yediniz abi? Legendary. Bu da öldü. G G. Burada oyunu bitiriyorum işte. V P top demiş. Teşekkür ederim kardeşim.
A few moments later.
Ha YouTube. Legendary. Gel kankam şunu da alalım. M R'ım çok yok. Bu bekleme süresinde azalma şeyleri almış herhalde abi. Cooldown aynen. Adam saniye başı W mu E mi her neyse ondan atıyor. Bu ne? Artık bitirme vakti geldi. Legendary.
Abi bitir. Tamam, E'yi açsın sen, sen artık ölüsün. Sen ölü bir gençsin artık. Şurayı yavaşça değil hızlıca bitirelim. G G. Good game. yüz seksen altı K Jax'a karşı lane'i pert ettik. on sekiz iki altı oynadık. Gördüğünüz gibi çok kolay bir oyundu. Ve benim dediklerimi yaparsanız siz de böyle oyunlar geçirebileceğinize emin olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve altına yorum yapmayı, hangi öğretici videoları çekmemi istiyorsanız onları yazmanızı istiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.